Efendim.
Ay pıtı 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 pıtı. Ay pıtı pıtı geldi, pıtı pıtı geldi.
Git.
Gel seninki burada gel. Gel seninki burada gel.
Efendim?
Denize gitmek istemiyorum.
Neden gitmek istemiyorsun denize?
İstemiyorum.
Ama bu dediğim yer kumlu değil. Ayakların kum olmayacak yani. Beyaz ayaklarının kum olmasını sevmiyor. Ayakların kum olmayacak, merak etme, annene güven. Tamam mı? Aşkım bazen kum olmak da güzeldir. Yıkayınca geçiyor zaten. Kumlu deniz sevmiyormuş.
He?
Kumlu deniz sevmiyormuş beyaz. Ayakları kum oluyormuş hep. Hiçbir şey gelmesin, benim canımı sıkmasın istiyor.
Gitmeyeceğim.
O benimle beraber yüzecek.
Gelmeyeceğim denize.
Aşkım ne güzel yüzüyorduk işte beraber.
Denize gelmeyeceğim.
Tamam gelme gelme gelme. Tamam mı, ağlama gelme. Tamam sen gel.
Burhan abi yüzüyor.